Bismillahirrahmanirrahim. Gelecek nesillere de bırakmak üzere mesleğimize başlıyoruz. Bismillah. İsmim Mehmet Gürbüz. Boyabat doğumluyum. bin dokuz yüz kırk bir. Okulu bitirdikten sonra şekeri sevdiğim için bir şekerci dükkanına girmeyi istedim. Bizi tuttular, getirdiler bir Kazım Açıkgöz denilen bir ustamın yanına çırak olarak verdiler. Ustamla da bir de şöyle bir anım oldu. Ustamla çalışırken bize artık şekeri kaynatmayı falan biraz öğretmiş oldu. Dışarıda ustam benim bakmam icap ederken şekerin kıvamını geçirttim. Şekerin kıvamını geçince şeker bir yanık hale geldi. İçeri girdi. O vaziyette bizi görünce <laughs> bize bir tokat vurdu. Tokat vurdu. Tencereyi taşa döktü. Tencere bir attı yere. Tencere döne döne bir büyük kazan vardı, onun içine girdi. Ay, bu oldu mu yani? Bunlar oldu. Kendimde bir güven olması için ustamdan bir izin almak gerekti. Bize yapacağımıza karar verdiğini anladıktan sonra bu dükkanı yapmaya, açmaya karar verdik. Onunla beraber. Ondan sonra da dükkanımızı açtık. Onun sayesinde meslek sahibi olduk. Şeker yüz altmış derecede iner. Bununla uğraşmak çok zordur. Taşta. Bunu yaparken daima tazesine, sıcağına bitirmek gerekir. Ve ellerimiz, parmaklarımızda ödemler oluştu hemen hemen. Uğurlar oluştu. Makas tutan. Eskiden bunları biz makasla keserdik. Ellerimizde böyle ödemler oluştu. Elimde yani. Ötekileri bilmem. Benim bu meslekte çalışmam çok olduğu için. Eskiden yine ezme yapıyorduk. Ezme yapıyorduk. Yalnız onda fındık yoktu. Sade ezmeydi. Sade ezmeydi. Biraz yürek bayıyor yani tatlı oluyor hesabına biraz ağırlaştı satışı. Ben de ustamdan gördüğüm bu fındık ezmesi gör-, şey ettim işte, badem ezmesi, fındık ezmesi gibi bir şey. Buna çevireyim dedim. Buna çevireyim dedim. Ve fındık ezmesini yaptım. Sonra buna bir ceviz ilave ettim. Altlı üstü.
O ceviz ona daha ayrı bir damak zevki verdi. Ve onu onda karar kıldık. Devamlı bu işi yapmaya başladık. O yıldan beri, yani hemen hemen kırk beş yıldır, kırk dört kırk beş yıldır bu ezmeyi yapıyorum. Bu ezmeyi bulmasaydık belki de bu meslek bitmiş olacaktı. Fakat bize bu ezme Hızır gibi yetişti. Ve şimdi karşılığını alıyoruz. Esnaf dediğimiz bir kere doğru olmalı. Bir, yaptığı ürünü karşına verdiği kişilerden şey görmesi lazım. Kabul görmesi lazım. Şey, dinimizde bile iyisini yapacaksın, şey demeyeceksin. Yani o bu olmamış denmeyecek yani. Bu mesleği ben buraya kadar getirdim. Benim gelecek evladım var, torunlarım var. Bunların da bunu sürdürmelerini temenni ediyorum. İnşallah başarılı olurlar. Herkes de mesleğinde başarılı olmasını isterim. Sabırlı olmalarını isterim. Sabırlı olsunlar, mükafatını görürler. Senelerdir beraber çalışıyoruz. elli sekiz yıl. Yarım asırı geçmişiz. O olmasaydı buraya gelmezdik. Aile şart. Bütün esnaflara işinde başarılar, hayırlı işler, işlerinde uzun müddet başarılı olmayı temenni ediyorum. Sağlıklı olsunlar, mutlu olsunlar, iyi olsunlar.